Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı sabahlar. Gönül Köprüsü kaldığımız yerden devam ediyor. Bugün de mahallemizde bulunan bir vatandaşın mahalle bakkalına bir borcu vardı. Sağ olsun kıymetli mahalle bakkallarımız aslında o kadar özverili davranıyorlar ki bugüne kadar çoğu şeyi hep idare etmişler, artık tıkanma noktasına geldiği için de bizi bu konuyla ilgili haberdar ettiler. Biz de geldik, ihtiyacı olan, ihtiyaç sahibi olan vatandaşın bu mahalledeki bakkala borcunu kapattık. Buradan da gönül rahatlığıyla ayrılıyoruz. Buradan bugüne kadar bu vatandaşı idare eden, bu vatandaşa göğüs geren bu kıymetli bakkalımıza da bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin.